Merhabalar dostlar, G T A dört yeni bölümüne karşınızdayım. Artık oyunun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Şu an haritamda görev kalmadı. Yapacağım şey, oyunu sürekli kaydedip duruyorum zaman geçsin diye. Biraz da sanırım dolaşmam gerekiyor. Veya telefonla birilerini arıyor olmam da gerekebilir. Aha evet, Bernie arıyor bu arada. Efendim Bernie.
What's up, Bernie?
Benden ve Bryce'dan sana teşekkür için bir şey vermek istedim. Aslında bunu verdiğimi bilmiyorum ama bana o vermişti. Yani teknik olarak ondan. Ne vermek istiyorsun lan?
What is it?
Arabası, keyfini çıkar. Ben sadece ritimli yürüyorum ya taksi tutuyorum. Yani düşündüm ki kurtarıcımı devretmeliyim. Bana bir araba vermiş Bernie.
Thanks, man. I appreciate that.
Peki arabası nerede? Hadi bakalım Bernie. İyi bir dostsun. Sevdim seni. Allah abi kusura bakma. Evet, Bernie'den arkadaşlar yeni işaret çıktı. O zaman şimdi hemen Bernie'ye doğru gidelim. Şuradan doğru bir taksi tutayım abi. Tam kendim böyle Amerika'da gibi hissediyorum ha G T A dörtte. Sürekli taksiye bindiğim için. Evet abicim, benim bir arkadaşım var. Sana sokağı tarif edeceğim. Teşekkürler. Keşke gerçek hayatta da böyle hemen hızlıca bir yere gidebilsek.
Here we are. It's a wrap.
Teşekkür ediyorum. Arabayı vurdun ama. Oha, kapının içinden geçtim lan. Şimdi yanlış sokağa bıraktın ama beni. Sanırım evet, yanlış sokak gibi. Neyse şuradan doğru dolanacağım. Yapacak bir şey yok. Günaydın günaydın. Abi çık önümden.
Sorry.
Nerede lan Bernie'nin evi? Buradan mı gireceğiz? Aha burada galiba, dur. Aha vallahi de bu. Oo, arabaya bak abi. Felaket, vahşetül vahşet. Vahşetül dehşet bir araba.
Thank you, Bryce Dawkins.
Teşekkür ederim Bryce Dawkins.
I hope the cash for this didn't come out of city funds.
Umarım bunun için gerekli nakit şehir fonuna çıkmamıştır. Arabaya bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Infernus. Bernie'nin bize yeni kıyağı. Ama görev değilmiş bu abi. O zaman biraz şehirde tur atalım. Yapacak bir şey yok. Görev çıkana kadar arkadaşlar tur atacağız. Ya da bir Dimitri'yi bir arayayım bakayım ya. Ya Dimitri'ye birinde bir şey... Ne yapıyor lan? Adam yerde yatıyor. Alo Dimitri. Ya cevap veremiyor. Başka kimi arayabiliriz? Roman'ı arayalım mı? Pegorino'yu arayalım mı? Pegorino'yu arayalım. Jimmy Pegorino'yu. United Liberty Paper'da. United Liberty'yi arayalım. Kim lan o herif? Hepsini arıyorum ya. United Liberty Paper. Yani böyle görev çıkmıyorsa arayın. Bazen böyle şeyler oluyor. Tam şimdi hatırlamıyorum da.
Hello, you have reached United.
Sıs sekreter kız çıktı. Başka ne kaldı abi? Bir de Roman. Artık ondan sonra yapacak bir şey. Ondan sonra dolaşacağız abi. Ondan sonra dolaşacağız. Ne zaman görev çıkar bilmiyorum.
Roman, good to speak to you.
Aha. Bir arkadaş konuşmaya ihtiyacım var.
I need you to talk.
Roman arayınca bir şey değişti bak.
Why? I think it's my conscience.
Galiba vicdan, bilmiyorum.
I don't know.
Vallahi Roman arayınca çıktı ha. Şimdi değişik bir diyalog oldu. Durun bakalım.
Perhaps. That man who I worked for, Ray Boccino.
Çalışmadan Ray Boccino, onu öldürmem istendi ve ben de yaptım. Evet, olaylar karıştı hacı o zaman şimdi.
I was asked to kill him, and I did. He was a cockroach, a pest.
Olaylar fena karıştı.
But I don't know how long I Can keep on dealing with them.
Artık sona gelelim be Roman. Gidelim bu şehirden. Daha sonra konuşacağız, tamam mı? Daha sonra konuşmayalım. Hemen konuşalım Roman. Yüzüme kapattın, ne görev verdin ne bir şey yaptın ya. Boşuna mı aradım ben seni? Muhabbet etmek için aramışız Keko'yu. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyorum bakalım. Görev çıktığı zaman size göstereceğim. Evet, Peki aradı.
There's one less cop on the streets of Liberty City.
Cevapla. Liberty sokaklarına bir polis daha eksildi.
What do you mean, Becky?
I mean that my cop brother Francis McCreary is no longer with us.
Ne demek istiyorsun? Francis McCreary artık bizimle değil.
You and Jerry must be very upset.
Evet, çok mutsuz olmalısınız. Eyvah.
Hard couldn't stand the bastard myself.
Abi burası nereye iniyor lan?
That said, the only celebrating Jerry's gonna be able to do will be in prison.
Ne biçim bir yer burası merdiven altında?
He got hauled in last night.
Shit, is it serious?
Charges ain't gonna stick, don't worry.
Francis cenazesine gelmenin aile için çok şey ifade eder.
Anyway, it means a lot to the family if you come to Francis's funeral. It's at the church in Suffolk.
Bugün Suffolk'taki kilisede.
I'll stop by, man. I'll see you there.
Uğrarım dostum, orada görüşürüz.
Remember to wear a suit, Niko.
Takım elbise giymeyi unutma diyor.
Can't have you dressed like a bum in the church.
Takım elbise mi giyeceğiz şimdi sırf bu iş için ya? Cenazeci diye bir görev açıldı arkadaşlar. İnelim bakalım arabadan. E nereye gideceğiz? Takım elbiseciye mi? Kravat mı giyeceğim abi? Haritadaki bütün işaretler gitti lan. Ha, Kate arıyor şimdi de. Aha.
Hi, Nico.
Selam Niko.
Hey, Kate. I am sorry to hear about your brother.
Abin duydum, üzüldüm.
You're probably the only one. He was too much of a cop for my family to accept him and too much of a gangster to be accepted by the cops.
Kate üzüldüm. Evet.
What do you think about it?
To be honest, I thought this would have happened earlier. Then again, I expect to get a call from the coroner about any one of my brothers every day.
Kaldı ki her gün kardeşimden bir hakkında bir tıbbi. Yani bu Kate'in abisi mi ölmüş oldu şimdi?
You going to be at the funeral?
Sure.
Cenazede olacak mısın? Evet, görüşürüz Kate.
I'll see you there.
Kate de bizim manitamız gibi bir şey yani.
Goodbye.
Şimdi nerede abi? Kıyafetçiye mi git diyor. Önce. Altta bir yazı çıktı, göremedim ya. Neyse, sanırım kıyafetçiye gideceğiz. Gidelim abi, kıyafetçi çok uzakta değil. Ama doğru yer mi? Dur. Kıyafet şeyi satan yer mi orası? Bakayım. Bir saniye, bir saniye. Perseus, evet, Perseus'tan takım elbise kravat giyeceğiz. Üstümüzdeki gangster takım elbisesi. Şuradan doğru gidelim. Artık herhalde oyunu da bundan sonra kıyafet değiştirmem arkadaşlar. Ben aslında seride hani silah paketi falan da indirecektim ama dedim oyunun da orijinalliği çok bozulmasın. Zaten artık serinin de sonuna geldik. O yüzden grafik moddan başka hiç mod yüklemedim. Ama gerçekten uzun bir seri oldu sevgili dostlar. San Andreas kadar neredeyse uzun oldu diyebilirim. Evet, Perseus. Abi üstündeki kot güzelmiş. Cenaze için şık ayakkabılar satın al. Ha, ayakkabılarım uymuyormuş benim.
Thank you for visiting Perseus.
Evet, üstüm aslında takım elbise ama. Dur bakalım. Ben yine de bir takım giyeyim abi. Evet, bu güzel. Şöyle bir giyineyim.
That really suits you.
Tamam. bin dolar da gitti.
By your eyes.
Bir cenaze masrafı patladı bize ya. Cenaze var diye para harcıyoruz ya. Güzel, evet.
Hearts and that.
Kiliseye git ve cenaze törenine katıl. Haydi bakalım dostlar.
Have a great day.
Gidiyoruz. Kilise bakalım. Neredeymiş? Görevler çok değişti yalnız ha. Olaylar biraz değişti. Normalde Merkür'e falan giriyorduk.
Böyle hiçbir marker'a girmeden, hiçbir binadan falan içeri girmeden direkt bizi oyun bir yerlere yönlendiriyor. Çok garip bir şey. Bu arada şey de merak ediyorum. Hani hep bütün G T A oyunlarında sarı bir marker'ın içerisine girince görev oluyordu ya. Mesela onu G T A altıda değiştirecekler mi bakalım? Daha farklı bir şey yapabilecekler mi? Hani şimdi diyebilirsiniz ya ne olacak, tabii ki de bir şeyin içine girip yine göreve gireceğiz. Hani görev olduğu nasıl belli olacak diye. Bilmiyorum abi, telefonla aranabilir sürekli. Herhangi bir şey olabilir. Ben G T A altıda çok fazla yenilik bekliyorum. Hatta ben G T A altıda şey bekliyorum abi. Ee, hiçbir oyunda olmayan ev dizaynlama. Evin dizayn edilmesi, eşya alınması falan. Hatta G T A altının içerisinde PlayStation bile oynanmasını bekliyorum. Çok şey bekliyorum G T A altıdan. Yıllardır beklediğimizde demesi lazım. Bir türlü çıkmadı. Zaten şu kanalı G T A altı çıkana kadar ayakta tutmak için resmen canım verdim <laughs> arkadaşlar beş yıldır. Biraz izlenmelerimiz düştü ama G T A altı çıktıktan sonra inanıyorum ki kanalımız yükselişe geçecektir. Neyse evet, cenazeye geldik.
And while no one is suggesting he was an angel, none of us are.
Evet. Berbat bir adamdı. Kimse onun melek olduğunu telkin etmese de hiçbirimiz. Ben hakkımı helal etmiyorum.
That is why God put us on earth and not in The trials of humanity were sometimes too much for him to bear.
Hani sorarlar ya hakkınızı helal ediyor musunuz? Herkes der helal olsun. Ben etmiyorum hakkımı helal. Çok tanımıyorum. Hangi karakterde hatırlamıyorum. İlla ki bir görev yapmışımdır onunla. Ama hakkımı helal etmiyorum.
But he was a committed family man and a man of beliefs.
<laughs> Teşekkürler. Kendi adam hiçbir hale adamıydı. Yalan şerefsizin tekiydi ya.
God asks us to show faith, and that is what he did in his way.
Tanrı bizden niyetimizi göstermemizi istedi.
Francis gave so much of himself that he'll be sorely missed by us all.
Frans çok fazla feda. Kimmiş oğlum bu Frans? Tipleri unuttum ya. Telefondan bakacağım bak şimdi. G T A dört Francis.
Amen.
Um,
Amen.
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 Durun bakalım kimdi.
Now, if you will all please join me in the procession to the cemetery.
Ha şu adam lan. Ya ben öldürdüm zaten bunu. Şu şerefsizi. Bunu ben öldürmedim mi? Ben öldürdüm diye hatırlıyorum. Evet, şerefsizin tekiydi, hiç üzülmedim. Frans iyi bir çocuktu diyor ama bu o değil ki abi.
I'm, uh, sorry for your loss.
Kaybım için üzgünüm.
I'm not. I'm sorry for Mom. I gave up on my brothers a long time.
Francis mi? Allah Allah. Neyse abi karış. Oha bir şeyler değişiyordur.
The most I ever expected from them was to put flowers on their coffins.
Aha. Adam silah çekti.
Hmm. You have a strange family.
Who doesn't?
I don't know. Oh my God, get the hell out of the way!
Aha sıktı. Ortalık karıştı abi. Aha ortalık karıştı. Cenaze önünde suikast. Arnavut kabadaları, kabadayaları, konuşamadım da. Alt yazıya bak. Arnavut mafyası diyeceğine Arnavut kabadayısı.
Niko, are you gonna help me stop these bastards from killing any more McCrearys?
Niko bu ee, daha fazla mikro öldürürsen görüş bana yardım eder misin?
I'll do my best, Becky.
Oğlum Kate'i nasıl ateş edersiniz lan? Siz benim müstakbel karıma ağzına tükürdüm.
Find you? As if my mother hasn't gone through enough without a bunch of goons shooting up her son's funeral.
Şuraya bir bomba sallasam. Heh bak şimdi bak. Oğlum dur tehlikeli. Dur el bombası atayım.
Stay back, me and Nico will handle this.
Allah! Dur lan lan attın attın kaç!
Gotta be about the deal Jerry fucked up with
Allah! Niye el bombasını saçma bir şekilde attı ya?
I'm gonna teach you for doing this at my brother's funeral.
Kendim patlatıyordum az daha. Geberin. Heh.
Don't do anything you're gonna regret.
Sizi bombacı mülayimler. Alın bakalım. Ah. Ulan bak yine yanlış yere attım. Ey Allah'ım ya Rabbim. Sürekli saçma işler yapıyorum ya. Öldü mü hepsi?
Ulan polisi öldürdüm yanlışlıkla.
Fuck with you!
Aa, polis ölmedin değil mi?
At a funeral, Jesus, you son!
Dur şimdi. Oha dur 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 dur.
They sent more of the bastards!
Dur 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 dur. Hemen roket atar, hemen roket atar. Aa patladı lan, iyi iyi. Patladı iyi. Nereden geliyor başka? Ay ıska geçti. Allah!
The car, it's like a whole damn army!
Siz de geberin. Heh.
Check the alleyway, go cover the fucking alleyway!
Başka nerede var? Uh gerildim be. <clears throat>
This is a religious place!
Gerildim. Başka yok değil mi?
Nico, time to get out of here.
Tamam Niko, buradan uzaklaşma vakti ama zavallı ölü abimi o hayvanların merhametine bırakmıyorum.
But I ain't leaving my poor
Peki ile cenaze arabasına bin. Gel. Burada mı? Peki şey. Ne? Kimdi senin abini hatırlamıyorum neyse.
Frankie's plot is in the graveyard on Colony Island, Nico. Can you put him in the ground?
Frankie'nin parseli Kolonizant'taki mezarlıkta Niko. Peki ile cenaze arabasını mezarlığa sür. Adamı Allah geliyorlar abi yine bunlar da ya. Tamam, o arabanın işi bitti.
Damn it, we're some backdoors light, Nico.
O arabanın şoförü gitti.
The fucking casket better not fall out. Go easy.
Bir araba sizi takip ederse direkt şoförünü öldürün. O zaman zaten peşinden adamlar gelemeyeceği için bir sıkıntı çıkmaz. Ama benim sanırım taramalı tabancam şey oldu. Bitti mermisi. Oğlum şey düşecek lan arkada.
Fucking hell!
Cenaze düşecek arkada.
We ain't looking pretty, man.
Sen kimsin ya?
This ain't good, Nico. They're really giving it to us, Nico.
Heh, polis. Bir polis eksikti.
Shit, we're taking a pounding.
Bir polis eksikti. Şimdi bir de polisten kaçmaya uğraşıyoruz. Hayırlı olsun. Çıkın önümden abla, çık. Yine kim var arkamda ya? Ha, polis var.
I don't think they're after us no more, Nico. Shit, I never thought I'd be on the run from some Albanian gangsters with a cop in the car.
Evet. Arabada bir polis ile bazı Arnavut.
Can we call for backup or something?
Are you suggesting that I'm a fucking cop?
Tamam neyse.
I thought that you would know better than that.
No, you dumb European fuck.
Neyse geldik.
I met my brother, Francis. It was a joke.
Francis.
Hell of a fucking time to be making jokes about your dead brother.
Vallahi onu biz öldürdük ama.
You know, I'm still not that fond of the guy, even in his death. I guess that's what turning cop will do to a fraternal relationship.
I guess you've got enough brothers to hate one of them.
Evet geldik sayılır. İnşallah sarı markın içerisine girince şey olur.
Swiftly running out, Nico. Ain't got that many left. Now that Francis is on his way to the graveyard and Gerald is behind bars, all I got left is that smackhead Derek.
Polis peşimizden gider.
You've got Katie.
I could have fucking guessed you'd bring her up. I was... Okay, this is it.
Evet geldik.
We can put him in the ground now.
Şimdi toprağa gömelim. Bakalım ne olacak. Evet. Berbat şerefsiz bir adamdı. Bu kadar uğraştığımıza inanamıyorum bu adam için. Francis McReary. Francis McReary.
Sahte işlerini bize yaptırıyordu çakma polis.
Thanks, Nico.
What for?
Teşekkürler. Evlenelim mi?
Guys like you don't like cops.
Senin gibi adamlar polisleri sevmez. Burada olman bize yardım etmen, bunu takdir ediyorum.
Being here, helping us out, I appreciate it.
Lan ben öldürdüm zaten ben.
It's not that I don't like cops.
Ben öldürdüm.
You do what you do to get by.
<laughs> Hatta yeniden bakacağım abi emin olmak için ya.
Cops are just regular guys trying to survive.
<clears throat>
Anyway, I'm not here for Francis.
Dur bakayım, yeniden bakacağım emin olmak için.
I'm here for you and Packie.
Haberleri yok benim öldürdüğümden.
Like I said, thanks.
Evet ben öldürdüm.
Give me a call sometime, Nico.
Bir ara beni ara Nico. Arayayım mı? Hemen arayayım. Kim gidiyor lan arabadan? Evet, kaydet abicim oyunu. Şimdi yine görev çıkmasını bekleyeceğiz. Kate'i aramam söylendi. Hemen arayayım abi o zaman ben Kate'i. Kate. Hatta şu güzel bir araba varmış. Şunu çalayım da öyle gideyim kızın yanına. Aa, kapattı lan. Niye? Hiç de bir şey denmedi. Bir daha arayayım. Sanırım yolda da. Biraz zaman mı geçmesi gerekiyor? Oyunu kaydetmem gerekiyor galiba. Evet, meşgul çalıyor Kate'in telefonu. Allah Allah. Neyse şimdi gidip tekrardan oyunu kaydedelim o zaman. Ondan sonra Kate'i arayacağım. Ama bununla da taksi yok mu taksi? Biraz işim acele de. Acaba taksi yok mu? Biraz işim acele. Neyse arabayı da kırdık madem camını. Binelim bari. Boşuna alarm çalmasın. Bas gaza, bas gaza. Evet, eve gidiyorum. Oyunu kaydediyorum. Sonra Kate'i arıyorum. Ondan sonra sizinle tekrar görüşeceğiz. Evet, bir tane bilinmeyen numara beni arıyor.
Gerald McReary, calling from the Alderney State Correctional Facility.
Nico, Jared McCreary ben. Alden Eyalet Hapishanesi'ni arıyorum. Evet.
Hey, Jerry. I heard you've been locked up. I'm sorry to hear that. We gotta discuss something.
Bir şey tartışmalıyız. Seni burada ziyaretçi listesine koydum.
Put you on the visitors list here.
İntikal et.
You come down.
Heh, şimdi G M görevi geldi arkadaşlar. O yüzden oyunu kaydetmeme gerek yok. Tam eve geldim. Peşine bunun görevi çıktı. Şansıma tüküreyim hemen. Evet. Taksi, taksi, taksi. Taksi, teşekkürler. Evet. Taksi çabuk buldum. Daha dünyanın da bir ucunda. İyi ki taksimiz var.
So, uh,
Taksicileri seviyoruz. Evet, hapishaneye geldik.
I'll take the long way. Thank you.
Burası mıymış hapishane? Evet. G T A dörtte bir hapishaneyi görmemiştik. Bunu da görmüş olduk. Evet. Burası hapishane. Şöyle bir hatıra resmi alalım burada. Hatıra resmi. Nico Bellic hapishanede. Selamun aleyküm. Direkt giriş var mı böyle elini kolunu sallaya sallaya? Direkt böyle odun gibi girebiliyor muyum? Teşekkürler. Evet. Ben alırım onu. Görevin adı. Görevin adı ben alırım onu. Hadi bakalım. Bu Jared McCreary'nin biz görevlerini yapmadık mı abi ya? Yapmış olmamız lazım. Ha, Jared McCreary'den arkadaşlar bakıyorum şimdi notlarıma. İki görev var Jared McCreary'nin.
Evet, Jared McCrae. Bu aslında altmışıncı görevler falan ama biz karışık oynadığımız için senaryo eski bir görevi biraz yapmış gibi bir şey oluyor.
Yeah, I'm okay. I'm sorry about your brother.
Karma karışık G T A dört böyle sıralı gitmiyor görevleri ya.
Francis were never exactly close, but he was my brother.
Evet, senin için öldürdüm.
Poor bastard. He believed in something once.
Bir zamanlar bir şey inanırdı. Bu benden çok daha iyiydi.
That's a hell of a lot better than me, I guess.
Evet ama şerefsizdi.
Fuck, I'm...
Bak bak şeye bakın, arkadaki resme gördünüz mü?
How are you? In here.
Bak adam konuşurken sağ tarafa bakın.
Ah, time of my goddamn time of my life.
Bak Phil McRavis'in yanındaki işarete bakın.
What you up to? A lot of things.
Yine Rockstar Games oraya mesajını koymuş.
Bunch of shit I never did 'cause I was always a well-behaved family man who occasionally liked to drink, but nothing more.
Terbiyesiz Rockstar seni. Seni terbiyesiz Rockstar.
Of course.
Buradaki muhabbet önemli mi ya?
Like us all.
Geçelim abi buraya. Buradaki muhabbet çok önemli değil bence ya. Bu kadar değil mi? Bak bir şey bile yokmuş. Görev bile yokmuş. Peki arıyor şimdi.
Your brother told me to call you.
Abin seni aramamı söyledi.
Jerry wants us to kidnap old man Ancelotti's daughter.
Evet. Gary ihtiyar Ancelotti'nin kızını kaçırmamızı istiyor.
Some fake tan, dyed-haired, Guido-loving slut by the name of Grace.
Tövbe estağfurullah. Sahte yanık tenli boylu saçlı. Birini kaçıracakmışız.
She's selling her tasteful pink felter on Autoerotica at the moment. Get online, organize a viewing, and snatch that bitch.
Çevrim içi ol. Aa, internet kafeye gideceğiz. Görmeyi teklif et ve yakala diyor.
When you got her, bring her to a place we've got on an alleyway off Sacramento.
Onu yakalında Sacramento bir ara yolda evimize getir. Kız kaçırıyoruz.
I can do that.
You can do anything, Nico. Don't let her on that you're kidnapping her near her place, though. Play along with a test drive for a while to get her out of there.
Onun evini bir test sürüşün bir sene uyumlu davran ki onu oradan çıkarırsın.
It's a real mobbed-up area, and they'll come down on you damn heavy.
Yalnız çok karışık bir görev gibi. Beynim yandı benim ya.
Aren't you going to help?
One of my fucking brothers just got shot, and another one's in the pen.
Vallahi beynim yandı ha.
Someone's gotta be with my ma.
Biraz beynim yandı ha bu görevde benim. Evet, bu da Jared McRae'nin son görevi olması lazım. Şimdi internet kafe en yakın nerede? Şu yukarıda. Taksi var mı? Her zamanki gibi. Arabam nerede benim? Bu mu benim arabam? Evet, boş. Ama benim arabam değilmiş, neyse. Gidiyoruz İnternet kafeye doğru. Kızla buluşma teklif edeceğim. Sanırım bu görevden sonra da artık bir ara görev kalmayacak. Çünkü Bernie Crane'in görevleri bitti. Bu da yanlış bilmiyorsam Jared McCrae'nin son görevi. Bunun peşine artık final görevleri geliyor diye biliyorum. Yani maksimum arkadaşlar iki videoya, sanki iki video sonra falan maalesef bu güzel, uzun, tatlı serimizin sonuna gelmiş olacağız. Evet. Şimdi bu kızın ben ne ismini hatırlıyorum ne tipini hatırlıyorum. Demin altta yazdı ama sanırım oyun yine bana otomatik olarak gösterir diye düşünüyorum. Göreceğiz bakalım. Asfalt ağladı be. Asfalt ağladı. Şurada görüntü de çok güzel değil mi? Baksanıza. Kilise falan. Çok güzel bir, çok güzel bir görüntü bence şu an bak. Bu görüntü. Efsane bir görüntü. Kapak yapabilirim bunu. Aldım resmi. Kapakları böyle yapıyorum zaten videoları. Neyse, bu detay çok önemli değildi galiba. Olsun. Ben her şeyi anlatıyorum. Biliyorsunuz izleyicilerime. Sizlere, siz değerli izleyicilerime. Şimdi internet kafeye girdim.
Ulan yine neler izliyorsun görüyorum bak. Yaşından başına unutan Allah'ın moru. Bilgisayarı kullanalım. <clears throat> Web. Otomobil satış ilanı bağlantısına tıklayın veya web adresine mi? Otomobil satış ilanı mı? Bu mu? <clears throat> Aradığımız kız kimdi ya? Bu mu? Randevu. Doğru mu acaba ya? Ama niye otomobil satış diyor burada inatla? Neyse gireyim bakayım. Arabalara bak bağlantısına tıkla. Tıkladım. Pembe felçler için bakın. Ha. Bu. Ara. Ha, numarası buradaymış. Kızın irtibat numarası var. Bilgisayara oturumu kapat. Diğer kıza boşuna randevu talep ettim. Tamam. Mafya kızı diye kaydoldu direkt. Mafya kızı. Arayayım mı? Onunla buluşmak için hedefi saat sekiz ile yirmi bir arası ayarla.
I'm, uh, calling about the car.
Come to my place on Babbage Drive.
Araba hakkında arıyorum.
You don't sound like the sort of man to drive a pink convertible.
Bebek Drive'deki evime gel. Kulağı üstü açık pembe araç kullanan bir adam gibi gelmiyorsun.
Well, I, I can't resist a bargain.
Öyleyim öyleyim. Kelepir olunca dayanamıyorum.
Are you inbred or just stupid?
Evet. Grace Angelotti ile evinde buluşmaya git. Saat de yirmi bire yaklaşmak üzere bu arada. Hızlı olmam lazım. Şimdi nerede bunun evi abi? Ha, çok yakındaymış. Güzel. Lan bana bir yol açın. Teşekkür ederim. Thank you very much. Aha da geldim.
You're the guy who called about the car, the one with the sexy accent.
Evet. Sen arabayla ilgili arayan adam mısın? Evet benim.
<laughs> You mind if I take a test drive?
Sesim öyle ama tipim değil. Test sürüşü yapmamın sakıncası var mı?
You can test drive whatever you want.
Ne zaman istersen test sürüşü yapabilirsin.
I love riding in cars with you European types.
Avrupalı tipler arabayı binmeyi seviyorum. Gel. Oradan da eve gideriz. Oradan da eve.
My family's from Italia, you know, somewhere in the south.
Eve oradan. Ailem İtalyalı biliyor musun? Güneyde bir yerde.
Why don't you drive towards the south coast? We can enjoy the day.
Neden direksiyonu güney kıyısına kırmıyorsun? Günün tadını çıkarabiliriz. Ulan bu kaçırma mı randevu mu anlayamadım ben. Sahile doğru test sürüşü yap. Araba da gerçekten güzelmiş ha. Yalnız hava karardı. Çok iyi göremiyorum. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok.
So, you like the car?
Arabayı beğendin mi? Senin gibi erkeksi bir adam böyle bir şey söyleyeceğini düşünmemiştim.
I didn't think a manly guy like you would drive something like this.
<clears throat>
You got a wife or a girlfriend or something?
Evet, eşimi alıyorum.
I'm picking this up for a friend.
Yeah? What a gentleman.
Ne centilmen. Artık bir şeyde senin gibi adamla karşılaşamazsın.
You don't meet guys like you in the city no more. All the good men are gone is what my dad says.
Birazdan görürsün centilmenliği.
Your dad sounds real old school.
Baban kulağı eski kafalı gibi geliyor. Sen ve o yakın mısınız?
You and him close?
Nah, not really. He's great and all. It's just I don't like his tough guy friends.
Ancelotti'nin kızı arkadaşlar bu. Ancelotti'leri biliyorsunuz.
I only hang out with gay guys, you know? At least they won't try and get in your pants every ten seconds.
Sadece gaylerle takılıyormuş bu kız.
Not that I don't like guys trying to get in my pants. I appreciate fun as much as the next girl. Maybe even more than the next girl.
Evet, devam ediyoruz.
You having fun at the moment?
Bir yandan da alttaki yazıları okuyorum.
Maybe too much fun. Call me Gracie, by the way.
Sure thing, Gracie.
Gracie adı. Ben de memnun oldum. Ancelotti'nin kızı olman daha iyi görevimiz için. Kaçmaya başlatma zamanı. Grace'i güvenli eve götür. Evet, buradan dönüyoruz Grace'i.
How's it going then, sweetie?
All right.
Öyleyse nasıl gidiyor tatlım? Harika gidiyor, harika.
What I'm here for hasn't really started yet.
You've been test driving for a while, so I can only guess that you're interested in something other than the car.
Bir süre test sürüşü yapıyorsun. Yani arabadan başka bir şey ilgilendiğini sadece tahmin edebiliyorum.
I am. I'm here to kidnap you, Gracie Ancelotti.
Seni kaçırmak için buradayım.
I don't want to hurt you, so remain fucking calm.
Sakin ol lan. Seni incitmek istemiyorum. Sakin ol lan.
You! I'm dialing my daddy. He's gonna do more than test drive your ass, prick!
Babamı arıyorum.
Try to call him without the phone.
Aha. Delirdi kadın. Ay yalnız ben durursam var ya bu anında arabada iner ha.
Can't you drive, fucker?
O yüzden. Allah!
Not when you grab the wheel.
Lan ne oldu? Allah! Ne yapıyorsun lan? Oha! Oha! Lan! Oha! Gracie boğuldu diyor. Şaka gibi. Abi! Direksiyonu kırdı. Denize düştük. Şaka gibi böyle görev fail mi olur ya? Böyle fail mi olur? Nasıl bir görev bu? Ben ara sahne falan zannettim. Bildiğim mission failed olduk lan. Evet, bir daha deneyeceğiz arkadaş, yapacak bir şey yok. O zaman suya yakın bir yerden gitmeyeceğim. Lanet olsun senin gibi kadına ya. Lanet olsun sana. Bir adam gibi şey yapamadık. Evinde buluşmaya git. Evet arkadaşlar. Kadını getirebildim nihayet. Sırtladım, götürüyorum.
There he is. Stevie, dump the car. I'll take this piece of ass.
Kafasına vurdu en son Niko sinirlenip.
Guys, the beach better be worth the trouble.
Yalnız Ancelotti'nin intikamı fena olur.
Pa's got some serious cash. And he pissed off Gerald.
Gerald'ın tepesini attırdı.
That's reason enough for me.
Well, they better pay quick. I hate to think of the fight she'll put up if you try to cut her fingers off.
Parmaklarını kesmeye çalışsam vereceğim mücadele düşünmek bile istemiyorum. Kıza bir şey yapmayın. Kızın bir suçu yok. Amacımız burada Ancelotti'yi delirtmek. Evet, bu görevi de bitirdik sevgili dostlar. Evet, peki aradık.
I'm done with her.
Thanks, Nico. My brother will be a happy man.
Abim mutlu bir adam olacak, bir şey harekete geçeyim, iletişimde ol.
I'll get things in motion.
Bu arada Mallory aradı.
Roman hasn't spoken to you about anything, has he?
Roman senin hiçbir şey hakkında konuşmadı değil mi? Mesela onun evlenmemi istemesi gibi.
Nothing about maybe asking me to marry him?
Allah Allah, evleniyorlar mı?
I haven't heard anything, but I'm sure it would be a really good thing for both of you.
Roman'la Mallory sonunda evleniyorlarmış.
Thanks.
<clears throat> Teşekkürler.
And hey, Roman and I decided to be honest with each other last night.
Roman ve benden güce, dün gece birbirimize karşı dürüst olmaya karar verdik.
He told me about Vlad.
Bana Vlad'dan bahsetti.
He did?
Yeah, thanks for helping him get rid of the body.
Cesetten kurtulması yardım için teşekkürler. Onun kalbinde öyle bir ateş var ki.
He had such fire in his heart.
Evet, Mallory ve Roman evleniyor.
I guess when he found out about me and Vlad, he couldn't help himself.
Sanırım ben ve Vlad öğrendiğinde kendine hakim olamadı.
His love for me took over and he just had to kill him.
Zaten bütün mesele hep sizin yüzünden başladı.
That's exactly right.
En başında.
He's an old school romantic.
Yakında görüşürüz mal. <laughs> Mallory ya mal diyor.
See you soon, Mal.
Evet, telefonlarım hiç susmuyor arkadaşlar. Şimdi ee, notlarıma baktığıma göre bundan sonra şey görevi var arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir bakayım. Neydi abi? Bakıyorum bakıyorum. Patrick McReary'nin görevi çıkacak P M. Kızın, yani Ancelotti'nin kızını kaçırdık ya. Onun bir fotoğrafını falan çekeceğiz galiba. Ondan sonra artık görevler bitiyor. Sona doğru yaklaşıyoruz diye biliyorum. O yüzden arkadaşlar burada şimdi oyuna, yani bu videoya burada son veriyoruz. Bundan sonraki videoda artık finalden bir önceki olacaktır diye düşünüyorum. Yani iki video sonra falan bitecek serimiz. Tadında bırakalım. Çok hızlı oynamayalım. Artık sonlara doğru yaklaşıyoruz, böyle sindire sindire gidelim diyorum. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayalım. Hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.